Erkan'ın teyzesi geldi. Şu an namaz kılıyor. Hemen bir kek çırptık. Şöyle.
Var. O gelirse gideceğiz. Gelmezse burada böyle devam. Sevgiliniz mi yoksa? Vallahi.
Sizi bunlardan biriyle otobanda çekmiş.
Kumanda, kumanda.
Artık dünya böyle. Fişe takıyorlar, girişe.
Yok, öbürünü.
Ortayı mı?
He.
Onsuz yaşayamıyorlar.
Genesis bir Truva. Skynet her şeye ulaşıyor.
Evet, bu insanlar kendi elleriyle sonlarını getiriyor ve bundan haberleri bile yok.
Ha, içeriye mi götürdün bardakları? <laughs> Ben tanemi uyutmaya çalışıyordum da görmedim o yüzden hazırlıkları. Sercan full ciddiyetle oyuna dalmış. Telefonla kavga ediyor gibisin. <laughs>
Video bak ya. <laughs> Güzeldi.
Evet. O televizyona bakıyor, o normal bakıyor şu an.
Bu biraz film güzel filmler olmuş orada. He, burada güzel filmler veriyor.
Şöyle. Çay servisi de bu şekilde.
Biz de şimdi ben hala çayımı içiyorum. E, film açtık, film izliyoruz. Günaydınlar, merhabalar. Kahvaltımı hazırladım. Ben Tanem Hanım kahvaltısını yapıyor. Tanem Hanım, günaydın.
Yani bakın ben bunu izliyorum. Şimdi içinde birisi var. Camı kırmaya çalışıyor. Kırılmaz camı. İlk kıran arabayı hediye edecek.
Hı.
Araba var orada.
Babası gitti, abisi götürecek Tanem'i.
Evet.
Hadi kahvaltını yap.
Şu da varmış. Ben bu sefer bunu açacağım.
Nereye gidiyor?
Bak ona toka da aldım.
Neye? Bebeğe mi? Efendim? Neredesin?
Buradayım.
Tanem nerede?
Şöyle.
Bekle geliyorum.
Hadi.
Al.
Av bayağı bir ağırlaşmış.
Barancığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hanım geldi.
Evet, ben bugünkü günden beri evdeydim. E, temizliğimi yapıyorum. Akşam oldu, birazdan bizimkiler de gelir. Burayı sileceğim sadece. Diğerlerini sildim. Şöyle e, tablolarım var, siparişlerim. Onları tamamladım bugün. Tabii bitmedi. Daha aşamaları var. Ben de böyle tanem. Ne yapıyorsun tanem?
Merhaba, hadi gelin. <coughs> Bakın bize yazık günah ya.
Yazık günah ya, değil mi? Evet.
on tane verdi öğretmen. Bizim öğretmen değil, gerçek öğretmenimiz. Şey öğretmen neydi onun adı?
İngilizce.
İngilizce. Bir yazdım, iki yazdım, üç yazdım, dört yazdım, beş yazdım, altı yazdım, yedi yedi yazdım, sekiz, dokuz ve onu da yazacağım.
Evet. Sonra kitap okuyacaksın, özet çıkartacaksın.
Ne?
Kitap okuyacağız, özet çıkartacağız.
O ne?
Yani anladıklarımızı deftere yazacağız. Aklımızda kalanları.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi domates çorbası yapıyoruz.
Tanem Hanım domates çorbası istedi. Domates çorbası yapıyoruz Tanemle beraber.
Bu arada şeyimiz hazır biz. Şeyi ezdik.
Oy, acıdı mı?
Yok. Bir şeyi ezdik. Neydi onlar? Domatesi.
Hepsi ezilmedi. Sen bunu kavur, ben domatesin birazını daha ekledim.
Tamam, ben kavurayım. Şunu ezeyim. Ezeyim şunu.
Ben şöyle karıştırıyorum. Burada bir yandan ses çıkabiliyor. Şimdi bunu güzel yine.
Şey silelim mi kamerayı?
Ne? Silelim.
Bak şimdi daha güzel oldu.
Sildik. Şu an daha da iyi oldu. Şöyle eziyorum. Burada bakın şöyle oldu. Aa.
Çok oynatma anne, düşer.
Çabuk çekil.
Kızım ne yapıyorsun? Tamam.
İşte böyle oldu.
Kamerayı çok oynatma.
Tereyağı sen de bir eri. Şöyle. Anne sen domates çorbasına hiç böyle şeyler koymuyordun.
Koyuyorum.
Ben görmüyordum değil mi?
Hayır, onu kavuruyoruz.
He. Anne Asel'le sarıldık bugün.
Hmm.
Evet. Bir de hani jelibon koymuştum ya. Bir tanesini ona verdim.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, bir tanesini de ben yedim. Herkes istiyor ya jelibondan.
Sen az bir saniye kızım şimdi. Al bununla karıştır.
Şunları çıkartmamız lazım.
Bekle.
Ben yapacağım. Ben karıştıracağım. Bu iş bende.
Tamam, sen karıştır al. Biraz daha.
Şöyle. Anne göstersene.
Biraz daha kızım.
Tamam, şu an güzel oldu. Burada size sürpriz olsun. Annem o yüzden birazdan diyor değil mi?
Hı hı.
Ya hem size hem de bize.
Sürpriz değil.
Ne? Ne? Ba burada evet.
Biraz ses olmasın. Ne oldu?
Burama geldi.
Sıçradı mı?
Evet. Ama hiç acıtmadı.
Hı hı.
Biraz yine oldu bu da. Daha bir şey katacak mıyız? Ne? Katacağız. Anne sen açsana.
Babam geldi.
Ama kapatma kamerayı.
Değil mi? Evet. Az koydun mu? Az az.
Karışmışım bak.
Sen ne yapıyorsun ya?
Domates çorbasını karıştırıyorum.
Ne çorbası karıştırıyorsun?
Domates çorbası.
Domates çorbası mı çekti canı?
Evet.
Domates çorbası mı çekmiş benim kızımın canı? Oy ben senin, o canı yüzüme. Oh.
Bu çok kalınmış.
Oh. Hayatım o camı kapatsana artık. Soğuk oluyor.
Ne oldu? Oraya mı döküldü?
Orada şarj aleti var mı?
Burada yok.
Oo, bayağı bir güzel oldu ama altlarında hep bir şeyler var. He,
Sen çık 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 çık.
Hadi bu yağlar var bak bir şey yapıyor.
tık tık tık.
Tamam.
Hemen yukarı karıştırayım. Anne onu ilk başta dökmen gerekmiyor mu? Onu ilk başta dökmen gerekmiyor mu?
Yok, fark etmiyor.
Keşke ilk başta dökseydim, ben göremiyorum şu an.
Blender'dan ezeceğiz.
Bu, bunu, bunu mu?
Hı hı.
He, blender'ı şöyle geçireceksin değil mi?
Tabii ki aşamalı.
Ama ben yapacağım.
Tamam, aşamaları var ya.
Şu an güzel oldu. Yani güzel oluyor. Burada babam geldi. Yok, onu çok seviyorum. Beni çok öpüyor. Hem çok seviyorum. Hem sulu sulu öpüyor. Abim beni bazen öpüyor sulu sulu. Ben nefret ediyorum.
Rahatsız oluyorsun değil mi?
Evet. Çünkü yıkıyor. Ya işte kötü oluyor ya. İşte ben hiç sevmiyorum. Anne.
Efendim.
Az kulağına şey yapacağım.
Herkesin gözü önünde kulaktan kulağa oluyor mu?
Ama dur.
Hı. Hayır tabii ki de.
Neden?
Hayır.
Bir şey demezler. Diyeyim diyeyim. Diyeyim diyeyim.
Bilmiyorum.
Diyeceğim. Arkadaşlar burada inşallah telif yazmazsınız. Ama bakın şimdi biz abimle kavga ediyorduk, tamam. Abime dedim sakın tükürme dedim. O gıcıklığına benim tam burama tükürdü. Ben de onunkine tükürdüm tabii ki. Benim burama tükürürse yani bana niye tükürüyor? Bir de çok kötü. Sulu sulu öpmekten de çok kötü. Ne oldu az önce dedirtti?
Ben şöyle baktım.
Ne?
Buzdolabına baktım. Burası ne alemde?
Çok sıcak oldu. Elin yanmıyor mu?
Hayır tabii ki de.
Ben az babamın yanına gidiyorum. Abi.
Evet, ben domates çorbamı şimdi süzüyorum süzgeçle beraber. Bir taşım da kaynayacak. Ondan sonra domates çorbam hazır. Tanem bunu çok seviyor. Çorbam burada kaynamaya dururken ben de burada vedamı edeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Öpüyorum. Hoşça kalın.